Türkiye'de milli ırk olarak tescillenen ve ünü sınırları aşıp dünyaya yayılan Van kedilerinin tanıtım çalışmaları sürüyor değerli izleyenler. Van'da düzenlenen Van Kedisi Güzellik Yarışması'nda birinci olan Mia isimli kedinin birbirinden güzel yavruları dünyaya geldi.
Türkiye'de milli ırk olarak tescillenen ve ünü sınırları aşıp dünyaya yayılan Van kedilerini tanıtım çalışmaları sürüyor. Cana yakınlığı, beyaz ipeksi kürkü, aslan yürüyüşü, tilki kuyruğuna benzeyen uzun ve kabarık kuyruğu, değişik göz renkleri ve suya düşkünlüğüyle kentin en önemli değerlerinden olan Van kedilerinin doğumları devam ediyor. iki bin yirmi iki yılında ilk parti doğumları son bulurken toplamda yüz yirmi civarında yavru dünyaya geldi.
Van Kedisi Araştırma Merkezi'nde birinci olacak çok sayıda hayvan var. Mia da bunlardan bir tanesiydi. Van'da yapılan kedi güzellik yarışmasında birinci oldu. E, o da tabii ki e, yavrulu, doğum, hamile bir anneydi. Doğum yaptı. E, kendisi de e, gibi sevimli yavruları oldu. O da yavrularını şu anda büyütmekle meşgul. E, şu anda e, yaklaşık yüz yirmiye yakın e, bu sene iki bin yirmi iki doğumu yavrularımız var. E, birinci parti o açıdan çok verimli e, geçti. E, yani yılın tümünü değerlendirdiğimiz zaman iki bin yılı için daha umutlu konuşabiliyoruz şu anda. E, Loca kapasitemize göre üç parti şeklinde senkronize ediyoruz. Birinci parti doğumlarıydı bunlar. Ondan sonra da yine aynı şekilde e, <clears throat> bir Ağustos dönemi olacak. Bir de Ekim döneminde doğumlarımız devam edecek. Yani iki bin yirmi ikinin sonuna kadar Van Kedisi Araştırma Merkezi'nde mutlaka yavrular olmaya devam edecek.
Dünyaya gelen yavru kediler arasında en çok dikkat çeken ise güzellik yarışmasında yılın birincisi seçilen Mia isimli kedinin yavruları oldu.